Men zâre veliyyen min evliyâillâhi teâlâ. Allah-u Teala'nın dostlarından birini ziyaret etti. Hayyen ev meyyiten. Yani hayatında veya vefatından sonra. O kimsenin defteri amaline 100 senelik riyasız ibadet sevabı yazılır. Evet. Kazanç yolları çok. Kazanmak isteyene. Evet. Bak, bir Allah dostunu ziyaret ediyorsun. Hayatında veya vefatından sonra. Mesela Sultanımız Efendi Hazretleri'ni ziyaret ettin ya Efendi Muhammed ya bir Allah dostunu. Hayatında veya vefatından sonra ziyaret edenin defter amaline 100 senelik, bak 100 senelik riyasız ibadet sevabı yazılıyor. Rabbim nasip etsin bizlere. Böyle kazanç yollarını, kazanç yolları çok.